Operasyon bitti mi abi?
Bitti Erhan.
Bitmedi. Kimse bir yere gitmesin.
Niye usta, ne oldu? Moro şimdi gelmedi, bu saatten sonra hiç gelmez.
Mesele Muro değil. Bu bize yem. Biz asitleri alacağız, çekip gideceğiz. Ondan sonra asıl işi yapacaklar.
Ne iş usta?
Bilmiyorum Memati. Bekleyip göreceğiz. Yaklaşan tüm gemilerden haberimiz olsun. Kimse ortalıkta olmasın. Hatta buranın gizli bir girişi varsa dışarı çıkıp gizlice içeri girilsin.
Usta neyi beklediğimizi bir bilsek.
Memati, bu plan İskender'in planı. Ona dışarıdan bir şey gelecek.
Silah mı usta? Silah zaten Türkiye'de var.
Dedim ya Memati, bekleyeceğiz, göreceğiz. G diye biri seni arıyor Memati.
Tamam usta, ararım sonra.
Senin işin varsa git Memati.
Yok usta, ne işim olacak?
İyi.
Ne bakıyorsunuz? Duymadınız mı konuşulanları? Hadi çabuk.